Just for Fun kanalına hoş geldiniz. Sizler için kolay bir durma yöntemi olan Instant Stop'ı öğreneceğiz bugün, yani ani duruş. Videomuza geçelim. Evet arkadaşlar, şimdi teorik olarak anlatıyorum size. Yine düz bir yerde gidiyoruz. Pozisyonumuz her zaman gibi makas pozisyonu. Yavaş yavaş giderken güçlü ayağımız eğer sağdaysa bunun tam tersini de kullanıyor olabilirsiniz. Bu şekilde hangi ayağınız içteyse onu öne bu şekilde koyup sonra diğer ayağınızı arkadan alıp bu tarafa koymanız gerekiyor. Ben şu anda şu şekilde duran biri için gösterdim. Şimdi sağ ayağı önde olarak giden birisi için göstereceğim. Ben de öyle gidiyorum, güçlü ayağım sağ olduğu için. Evet, şimdi bu şekilde giderken arkadaki olan ayağımı şu şekilde öne alıyorum ve diğer ayağımı da arkadan öne koyuyorum. Tekrar şimdi dururken göstereceğim. Giderken bu ayağımı kaldırıyorum ve yan şekilde tutuyorum. Bu şekilde koyduktan sonra arkadaki ayağım geleceği için benimle beraber bu tarafa doğru koymam gerekiyor duruş için. Bunu da çok yüksek hızlarda giderken yapmamanız gerekiyor düşmemeniz için. Şimdi size hareketi gösteriyorum biraz daha hızlı giderek. Evet. Biraz hızlanacağım ben şimdi. Ayağımı koyuyorum ve gördüğünüz gibi aynı hareketi birkaç kere tekrarlayarak durdum. Çünkü hızım yüksek olduğu için düşme ihtimalim var. Bu yüzden tek seferde yapıp kalsaydım beni ileriye doğru atacaktı. Ama atmaması için tekrar hareketi devam ettirdim. Siz de bunu kullanabilirsiniz. Şimdi yavaş giderken tekrar yapıyorum. Bu şekilde giderken sol ayağımı öne koyup sağ ayağımı da devamında koyuyorum. Evet arkadaşlar, aniden durma yani instant stop duruşumuz buydu. Yeni başlayanlar için en iyi duruşlardan bir tanesi eğer önünüze aniden bir şey çıkarsa. Bundan dolayı da bu tekniği kullanabilirsiniz. Hareketi uygularken de her zaman korumalarımızı takıyoruz. Ben şu anda gösterdiğim için zaten ve bildiğim için hareketleri takmıyorum ama siz yeni öğreniyorsanız mutlaka takın çünkü faydası olacaktır. Düştüğünüz zaman sakatlanmayacaksınız. Videoyu izlediğiniz için de teşekkür ediyorum. Kanalıma abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.